Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Matematikte dün kesir problemlerimize başladık, soru çözmüştük. Bugün de kesir problemlerimize devam edeceğiz. En son kaldığımız soruydu arkadaşlar. Bu sorudan sonraki konumuzdan devam edeceğiz. Sayfalarımızı gene veriyoruz sizlere. 34. sayfada 15. sorudayız. Bir açalım. 34. sayfada 15. sorudayız. Kesir problemlerinde önemli olan ya da denklem kurmalarda önemli olan denklemin başlangıç aşamasını düzgün yapabilmekti. Biz de şimdi tekrar daha teferruatlı olarak göstereceğimiz sorularla uğraşacağız. Gelelim 15. soruya 34. sayfada. Ne diyor soru? Bir grup insanın bir parktaki banklara dörder kişi oturması, üçer kişi oturması durumunda boş kalan bank sayısının iki katına eşit. Buna göre gruptaki kişi sayısının parktaki bank sayısına oranı nedir diye sormuş. Şimdi burada iki tane olay var. Ne var? Kişiler var. Bir de bank sayıları var. O zaman biz kişilere x tane diyelim. Biraz büyük yazalım. X tane diyelim. Bank sayımıza da y tane bankımız olsun. Şimdi ne diyor ilk başta? Bu x tane kişiyi sen banklara dörder dörder oturt. O zaman oturtturalım. X bölü 4 kadar kişi oturmaz mı? Bu oturan insan sayısı oldu. Düzeltiyorum. Bank sayısı oldu. Bank sayısı. Y tane bankım vardı. Bu kadarına oturma gerçekleştiriyorsa o zaman birinci aşamada y eksi x bölü 4 kadar boş kalmış demektir. Y eksi x bölü 4 kadar boş bank sayımız kalmıştır. Boş bank sayısı. İkinci durumda ise böyle değil de üçer kişi oturtturun diyor. O zaman biz buna x bölü 3 şeklinde söylemez miyiz? Evet. Y tane bankım vardı. O zaman y eksi x bölü 3 kadar da boş bank sayısı olacak demektir. X kişi sayısı dörder kişiden oturtturduk. X bölü 4 kişi kadar bank sayım oldu. Y tane bankım vardı. Bu kadarını oturduysa geriye kalan boş bank sayısını verir. Eğer 3 kişi oturursa y tane bankım vardı. Y'den x bölü 3'ü çıkardığımda ise gene boş bank sayısını elde ettim. Şimdi can alıcı yerine gelelim. Ne diyor orada arkadaşlar? Dörder kişi oturduğunda boş bank sayısı, üçer kişi oturduğunda boş bank sayısının iki katına eşitmiş.
Böylece denklemimizi kurmuş olduk. Zaten sıkıntı bu. Denklem kurabilme. Eğer bu denklem kurulduğu zaman zaten soru geri kalan 4 işlem şeklinde devam etmektedir. Hadi yapalım işlemlerimizi. Y eksi x bölü 4 eşittir 2y eksi 2x bölü 3. X'i bu tarafa, y'yi diğer tarafa atalım. 2x bölü 3 eksi x bölü 4 eşittir 2y eksi y. Devam edelim arkadaşlar. Şurayı silerek devam edelim. Yukarı doğru gidelim. Payda eşitleyerek gidiyoruz. Aslında kelebek yöntemini kullanabilirsiniz. Paydalar aralarında asal olduğu için. 4 ile 2'yi çarptım 8x. 3 ile x'i çarptım eksi 3x bölü 3 kere 4 12. Böylece payda eşitlemiş oldum. Eşittir y. Yani 5x eşittir 12y. Sistemi elde etmiş olduk. Ha, bu arada sayfayı söylemiştim ama bir daha söyleyeyim arkadaşlar. 34. sayfada 15. sorudayız. 34. sayfada 15. sorudayız. Yeni gelen arkadaşlar varsa onlar için de söyleyelim. 5x eşittir 12'ye. Arkadaşlar neyi soruyor? Bu gruptaki kişi sayısının yani x'in bank sayısına oranını soruyor. Kişi sayısının bank sayısına oranına baktığın zaman y'nin 12 ile çarpılması için 12, x'in 5 ile çarpılması için 5 olması gerekmekte. Böylece istediğimiz oranı elde etmiş olduk. Tekrardan söylüyorum, yeni gelen arkadaşlar vardır. Bir iki dakika geç kalan arkadaşlar vardır. O yüzden bizler x dediğimiz olay kişi sayısı, y dediğimiz olay ise bank sayısı. Dörder kişi oturtturuyorsak x kişi x bölü 4'ten bank sayısı geldi. Y'den çıkardığımda boş bank sayısını elde etmiş oldum. 3'e böldüğümde x bölü 3 kadar bank sayını kullandım, bankı kullandım. Y tane bankım olduğu için çıkardığımda boş bank sayısını elde ettim. Sonra ne oldu? Dörder kişiyle kalan boş bank sayısı, üçer kişiyle oturan boş bank sayısının iki katına eşittir dedik. Sonra denklemimizi çözdük ve sorunun cevabını elde etmiş olduk. Çok sorulan sorulardan bir tanesiydi bize. O yüzden ben bu soruyu da aldım. Soru geldiği zaman sorulardan korkmayın arkadaşlar. Çözülemeyecek bir soru yoktur. Sadece denklemin başlangıç aşamasını düzgün verebilmeniz gerekmekte. Biz de sizlere bunlarda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evet. <clears throat> Gelelim 36. sayfa 14. soru. 36. sayfa 14. soruya geçelim. Siliyorum arkadaşlar.
A kabının hacmi B kabının hacminin 4 katına eşit. A kabının 1 bölü 5'ini, B kabının da 1 bölü 3'ü suyla doluymuş. O zaman A kabının içindeki su miktarını kullanarak B kabının boş kısmı doldurulunca A kabında 2 litre su kalmış. Şimdi bir kere ben kullanacağım şeylere bir bakalım. 5'i kullanacağım, 3'ü kullanacağım. Bir de 4 katını kullanacağım arkadaşlar. Direkt çarpalım. 5 kere 3 12, 4 ile çarpsam 60. Şimdi A kabının hacmi B kabının hacminin 4 katıysa ben buna 60x dediğimde burası 15x olmayacak mı? Bakın hem 5'i hem 3'ü hem de 4 katını kullanmış oluyorum böylece. A kabının hacmi B kabının hacminin 4 katı. 15x, 60x. 60x nereden geldi? Çarpımlarından geldi. Şimdi bakalım neler var elimizde. A kabının 1 bölü 5'i doluymuş. A kabının 1 bölü 5'i doluymuş. 60'ın 1 bölü 5'ini alacak olursak 12x'i dolu demektir. B kabının ise 1 bölü 3'ü suyla dolu. 15'in 1 bölü 3'ünden de 5x kadar doluluk var demektir. Şimdi diyor ki A'yı kullanarak B'yi doldur diyor. Şimdi B normalde 15x, 5x'i dolu. O zaman buraya ben burasının tamamı 15x olması için 10x kadar suyu buradan buraya aktaracağım mı? Evet. 10x kadar su buraya aktarıldıysa burada 2x kadar su kalmaz mı? Tekrar söylüyorum. A'yı kullanarak B'yi doldurmuş oldum. Kalan kısmı, boş kısmı doldurmuş oldum. Ve sonunun cümlesinde ne diyor? A kabında 2 litre su kalıyor. O zaman 2x 2'ye eşittir. Buradan x eşittir 1. X'i bulmuş olduk. Tekrardan ele alıyorum. Önemli olan burada başlangıç değerini doğru verebilmekti. Başlangıç değerini verirken 5'i, 3'ü ve 4'ü kullanacağım için A'ya 60x dedim. B bunun 4'te 1 olduğu için 4'e böldüğümde 15x dedik. Ve cümlenin soru şeklini tek tek ele almış olduk. Ve böylece x'i bularak aslında soruyu da çözmüş olduk. Evet. Geçelim başka bir soruya. Arkadaşlar 37. sayfada 8. sorudayız. Gene bir mum sorusu dün de vermiştim. Bugün bir daha verelim. Tekrardan anlatalım. İyice otursun istiyorum mum soruları. Bakın sınavda bunlar gelip gelmemesi değil. Sınavda gelen soruya nasıl müdahale etmeniz gerekmekse bunun altyapısını oluşturuyorsunuz aslında. O yüzden mum sorusu olsun ya da ne bileyim boş kap sorusu olsun, tel sorusu gibi olaylar mutlaka her testte sizlerin karşısına çıkan soru tarzlarıdır. Evet, siliyorum şöyle.
Devam edelim. Neymiş bakalım bu mum sorusu da? Ne yapıyorduk? Eşit uzunlukta iki tane mumumuz var. Mumların yapısından ya da kalınlığından dolayı farklı saatlerde yanma süreci olabilir. Ve biri 8 saatte, diğeri ise 6 saatte yanıp bitiyor. Ne yapıyoruz o zaman? Önce bir muma bir boy vermemiz lazım. Ben de ne diyorum? Ekoku falan da almıyorum. Direkt çarpıyorum. 8 kere 6 48, kafam karışmasın hızlı yapayım diye. 48 santim, 48 santim. İkisinin boyu da eşit olmuş oldu. Şimdi biz ne yapmıştık arkadaşlar? Dün de söylediğimiz gibi. Bakın 6 saatte yanmasını istiyorsun, 8 saatte yanmasını istiyorsun. Erken yanan hangisi? 6 saatte yanan. O zaman önce 6 saatte yananı yapıyorum. 48 diyorum. 6 saatte yanıp bitmesi için saat başına 48'i 6'ya böldüğümde 8T kadar süre geçmektedir. Tekrar söylüyorum. Önce erken yapanı, erken yananı yazdım. Şu 8T nereden geldi? Boyu 48 santim olanın 6 saatte yanıp bitmesi için aradan geçen saat başına geçen süre demektir. Diğeri de 8 saatte yanıyor. O zaman buna da 48 eksi 48'i 8'e böldüğümüzde 6T demek değil midir? Çıkarmamızın sebebi kalanlarla ilgili olduğu için. Bu da bizim geç yanan kısmıdır. Böylece denklemi sağlamış olduk. Peki ne diyor denklemde? Yakıldıktan sonra birinin boyu diğerinin boyunun 3 katı olmasını istiyorum. 3 katı olmasını istiyorum. Biz ne demiştik arkadaşlar? Erken yananın değeri daha düşük, geç yananın değeri daha büyük olmalıdır. O yüzden bu 3'ü nereye yazıyorum? Aşağı tarafa yazıyorum. Ya hocam ben buraya direkt 3 yazsam. O zaman çok böyle afaki bir sonuç bulacaksınız. Mesela diyelim ki 15 saat ya da eksi saat bulabilirsiniz. O zaman hata yaptığınız yer burası olduğunu anlarsınız. Denklemimizi kurmuş olduk. Hadi çözümlerini yapalım. 3 ile 48'i çarpalım. 3 kere 8 24, 12, 144 eksi 24t 48 eksi 6t. 48'i atalım bu tarafa. 48 çıkarttığımız zaman 96 eşittir. Attım karşıya 18t. O zaman t eşittir 96 bölü 18. Bunu da sadeleştirebiliriz arkadaşlar. 6'ya bölelim. 6'ya böldüğümüzde 16 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Bakın sistemi doğru yaptığınız zaman cevap şıkkı zaten sizin karşınıza direkt çıkmakta.
Evet, burada sistemimiz bu şekilde de olmuş oldu. Bizlerin sizlere faydası olabilmesi için işte kesir problemleri, bundan sonraki haftalarda devam edeceğimiz problemlerle ilgili bilgilerimizi devam edeceğiz. O yüzden bizi daima takip edin arkadaşlar. Sayfamızı daima takip edin. Hocalarınız sizler için hazırlıklar yapıyor. Boş sınıfa ders anlatmak her ne kadar bizi üzse de, sizlerin olmadığı bizi üzse de bizler sizlere elimizden en güzel avantajı sağlamaya çalışıyoruz. Bu amaçla Yunus hocamız da bizlere bu anlamda çok faydalı oluyor. Ona da çok sonsuz teşekkürler ediyoruz. Yani sınıfta şu anda karşımda mesela Himmet Hoca var. O da bizi dinliyor. Ona da teşekkür ederim diyelim ve sorularımıza devam edelim. Arkadaşlar 38. sayfadayız. 38. sayfada 10. soru. Aslında bir kalıp soru daha geldi. Yeni bir kalıp sorumuz daha var. Şimdi bir de ona bakalım. Nedir bu? Diyor ki bir öğrenci bir kitaptaki soruların 2 bölü 7'sini 80 soru, geriye kalan sorularda 60 soru çözmüş ve 13 günde bitirmiş. Acaba bu kitap toplam kaç sayfa? Şimdi bir kere arkadaşlar hani bazen sistemde kolaylık olsun diyoruz ya, biz bunun cevabını direkt mesela 3 saniyede 4 saniyede söyleyebiliriz. Hocam nasıl söyleyebiliriz? Şimdi payda 7 olduğu için aslında cevap şıklarının 7'ye bölünebilen bir sayı olma ihtimali çok yüksektir. Yani mesela 727'ye bölünmez, 757 bölünmez, 780 bölünmez, 800 bölünmez ama 840 7'ye bölünür. Büyük ihtimal cevap 840 olacak. Ama biz tabii KPSS'de ya da DGS'de biz böyle bir şey diyemiyoruz. Ne yapıyoruz? İşlem yapmak zorundasınız. Çünkü kendinizden emin olmak zorundasınız. Peki bu soru kalıbını nasıl çözeceğiz? Şimdi gene paydamız 7 olduğu için bizim kitabımız 7x kadar bir sayfa olsun. Bu kitabı biz parçalamışız. Nasıl parçalamışız? 2 bölü 7'sine göre parçalamışız. Peki bunun 2 bölü 7'si ne yapar? 2 bölü 7'si 2x. O zaman geriye de 5x kaldı. Yani biz önce ne yaptık? Kitabı parçaladık. 2x ve 5x olmak üzere. Şimdi diyor ki 2x'i günde 80 soru çöz. Ya şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela diyelim ki kitabımız bu 2x dediğimiz yer 240 olsun. Sen 80 soru çözersen günde kaç günde bitirirsin? Dersin ki hocam ben o zaman 240'ı 80'e bölmem lazım ki 3 günde bitireyim. Yani soru sayısına böldüğünüzde karşımıza kaç gün çözdüğümüz gelecektir. O zaman ben ne yapıyorum? 2x'i 80'e bölüyorum. Böylece gün sayısını elde etmiş oluyorum. Geriye kalan kısmında ise 5x'i de günde 60 soru çözdüğü için 60'a bölüyorum. Bu da gün sayısı oldu ve toplamda da 13 günde biz bu olayı bitirmiş olduk. 13 günde bu olayı bitirmiş olduk. Artık denklem çözmek gerisi kolaylaştı. Paydaları eşitleyelim arkadaşlar. 240'da eşitlenir. 3 ile 4 ile genişletelim. 6x 20x bölü 240 eşittir 13. 26x bölü 240 eşittir 13. 13 ile 26 sadeleşir. 2x eşittir 240 ise x eşittir 120. X'i bulduk ya, soru bitti değil mi? Neyi soruyorsa cevaplayabiliriz. Kitap kaç sayfa demiş? 120 demiştik. Zaten başta da 840 olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylemiştik. Aynen dediğimiz gibi çıktı. Çok istisna durumlarda olmayabilir. Onu da söyleyelim. Onu da söyleyelim. Şimdi bu kalıbı tek bir soruyla bırakmayalım. O yüzden hemen arkasına gelen soru arkadaşlar 11. soruyu da çözelim ki iyice otursun yerine bu kalıp. Çünkü bu kalıpta da hikayeler değişebilir ama sorunun çözüm mantığı aynıdır. Onu da söylemiş olalım. Geçelim o zaman diğer soruya. Bir öğrenci bir kitabın 1/3'ünü yine 20 sayfa, geriye kalanı 80 sayfa okuyor. Ama bu sefer bize başka bir şey soruyor. Ne diyor? Ortalama kaç sayfa okumuştur? Şimdi öncelikle bir kitapta kesir 3 olduğu için şuraya bir 3x diyelim mi? Kitabımıza bir 3x diyelim mi? Ve bunu da bir parçalayalım. 1/3'ü ne? 1/3'ü arkadaşlar x, geriye kalan 2x. Güzel. Kitabımızda parçaladık. 1/3'ünü günde 20 sayfa okuyor. O zaman x bölü 20 günde bitirecek demektir. Diğeri ne diyor? Geriye kalan da 80 sayfa okuyor. O zaman 2x bölü 80 olarak söyleyebiliriz. Bu da gün. Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? Kitabın kaç sayfa olduğunu falan sormuyor. Ortalama kaç sayfa okumuştur diyor. Bizde ortalama neydi ortalama? Ortalama toplamın adet sayısına bölümü değil mi? O zaman bakıyorum arkadaşlar. Ortalama şuraya yapalım. Ortalama eşittir. Toplam kitap sayım 3x. Toplam adet sayısı yani gün sayısı x bölü 20 artı 2x bölü 80. Bakın ne güzel denklemi kurunca cevap da kendi kendine gelecek. Hadi işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Son aşamamızı gerçekleştirelim. Önce sadeleştirebilirsiniz. Şurası 40 olabilir. Şurayı da 2 ile genişletelim. 3x 3x 2 ile genişlettik. 2x artı x bölü 40 şeklinde geldi. 3x bölü 3x bölü 40. 3x'ler birbirini götürdü. Ters çevirdim. 40. Yani ortalama günde 40 sayfa çözülmüş ya da okunmuş demektir.
İşte soruların kalıplarında parçalama ve şu sayfa sayılarına ya da soru sayılarına böldüğünüzde günleri elde ettiğinizi bilmeniz çok önemlidir. Böylece bu sorumuzu da tamamlamış olduk. İnşallah bu kalıplarla ilgili sizler de sorular çözdükçe bir daha sıkıntı çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Gelelim başka bir sayfaya. 14. Aynı sayfadayız herhalde. Aynı sayfada 14. sorudayız arkadaşlar. Aynı sayfada. 14. soru gene en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bunu bir çözelim bakalım nedir bu? Neler var burada? Onları da bir görelim. Bir iş yerinde 3 usta, 4 kalfa, 5 çırak çalışmakta. Bir ustanın günlük ücreti bir kalfanın 3 bölü 2'si kadar, bir kalfanın ücreti bir çırağın ise 5 bölü 3'ü kadar. Bu iş yerinde günlük çalışma karşılığında ödenen para 345 lira olduğuna göre acaba diyor ki ustanın günlük ne kadar kazanmış? Şimdi elimde ne var? 3 tane usta, 4 tane kalfa ve 5 tane de çırak var. Şimdi ben usta çırak ilişkilerinde, kalfa ilişkilerinde bilinmeyenlerimi nasıl elde etmek zorundayım ona bakalım. Bir ustanın günlük ücreti kalfanın 3 bölü 2'si kadarmış. Kalfanın 3 bölü 2'si kadarmış. Kalfanın ise çırağın 5 bölü 3'ü kadarmış. Öyle mi? Usta 3 bölü 2 kadarmış kalfanın, kalfa da çırağın 5 bölü 3'ü kadarmış. Şurada bir içler dışlar çarpımı yapalım. 2 usta 3 eşittir 3 kalfaya. İçler dışlar çarpımı 3 kalfa eşittir 5 çırağa. Fark ettiniz mi? Kalfalar eşit oldu. Eğer eşit olmasaydı ben eşitleyecektim. Nerede? Ekok'ta eşitleyecektim. Mesela burası 2 kalfa olsaydı ben bunları 6'da eşitleyecektim. Eşit geldi. Biraz daha işlem basitleşmiş oldu böylece. Gidelim arkadaşlar sorunun devamına. 2 usta 3 kalfaya, o da 5 çırak ücretine eşit olmuş oldu. Sistem bitti. Şimdi sistemde biz bunları arkadaşlar x'e çevirebilirsiniz. Nasıl? 2, 3 ve 5 nerede birleşir? 2, 3 ve 5. Duyar gibiyim. Hocam 30'da birleşir. Aralarında asal, ekok demek hepsinin çarpımı. Evet, 2 çarpı 3 çarpı 5 30'u vermekte. O zaman burası 15x kadar ücret alırken kalfa 10x kadar, çırak ise 6x kadar. 6x kadar. Şunları biraz daha büyük yazayım. Tam okunsun. Şöyle yazalım. 10x, 6x kadar ücret almaktadır. Bizim elimizde 3 tane usta yok muydu? Evet. Her bir ustaya ben 15x veriyorsam o zaman 3 ustaya 45x, 4 kalfaya 40x, 5 çırağa ise 30x ücret vermişim demektir. Ve toplamda da vermiş olduğum ücret 70, 115 x'e karşılık gelir ve bunun da 345 lira olduğunu biliyorum. 345 lira olduğunu biliyorum. Fark ettiniz mi 3 katı olduğunu? Evet. Hatta şöyle yapalım. 115x eşittir 345, x eşittir 3. X'i bulduk. Kimi soruyor? Ustanın günlük ücreti. Ustanın günlük ücretini soruyor. 15 çarpı 3'ten 45 lira ücret alır diye söyleyebiliriz. Bu arada ekranımız kısıtlı olduğu için yazarken, büyük yazarken bazen tahta kullanımında sıkıntı çekebiliyorum. O yüzden şimdiden sizden özür dilerim. Mümkün olduğunca anlaşılır şekilde yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Önemli olan burada arkadaşlar şu sistemi elde etmekte. Bu sistemi elde ederken kafanıza göre başlangıç değerleri verebilirsiniz. Bazılarınız tutturur, bazılarınız tutturamayabilir. Ama sistemi normal bir denklem şeklinde çözdüğünüz zaman zaten istenilen kendi kendine gelmiş oluyor. Evet. Şimdi başka bir soruya geçiş yapalım. Arkadaşlar bu saatten sonra, bundan sonraki sorularımız bizim kitabımızda olmayan sorular. Farklı yerlerden gelen sorulardır. Biraz daha sınava yönelik soru tarzları olsun diye bu soruları aldım. O yüzden isteyen fotoğrafını çeker, isteyen daha sonra durdurur, tekrardan soruya bakabilir. Onu söyleyelim. Şimdi biraz kitap dışına çıkıyoruz. Müsvedde kağıtlarınızı ya da defterlerinizi kullanarak bunları not düşebilirsiniz. Soruları yazmayın. Sonra yazarsınız. Şimdi vakit kaybına neden olmayın kendinizde. İsteyen fotoğrafını çeksin. Onu da söyleyelim. Biraz farklı tarzlarda sorularımıza da bakalım. Şimdi diyor ki arkadaşlar KPSS'de 2015 ya da 2016 tam hatırlamıyorum ama benzer bir soru çıkmıştı. O yüzden verdiğim bir sorudur. Bir otobüste bulunan kadın yolcuların sayısı erkek yolcuların sayısının 3/5'ine eşittir. Bu otobüste 5 erkek yolcu inmiş, 2 otobüse 2 kadın yolcu bindiğinde oran değişmiş. Ve başlangıçtaki otobüslerin yolcu sayısı nedir demiş. Şimdi başlangıçta ne diyor? Kadınların sayısı, şöyle biraz yukarıdan yazalım. Kadınların sayısı erkeklerin sayısına oranı 3/5'e eşitmiş. O zaman ben burada kadınlara 3x, erkeklere 5x diyebilir miyim? Çünkü sadeleştirilmiş olarak verildiği için biz de yanına x'i yapıştırdık. Şimdi ne olmuş bu otobüste? Erkek ve kadınlarımız vardı. Biz buraya 5x dedik, buraya 3x demiştik. Bu otobüsten 5 erkek yolcu indi. Yani 5x eksi 3'e düştü. Otobüse de 2 kadın yolcu bindi. O zaman 3x artı 2 oldu. Sonra bu durumda erkek yolcuların sayısı yani 5x eksi 3, Tüm yolcuların sayısı toplamı kadar olmalı. Yani 8x eksi 1. 8x eksi 1'e oranı 5 bölü 9'muş. Bakın oranı kurduk. Yani bu sorular aslında zor gelmiyor. Problemler zor gelmiyor. Ne kadar basit bir şekilde çözüldüğünü görmenizi istedim. Yani 2015 ya da 2016, yani çok uzun bir zamanda değil. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 45x eksi 27, 40x eksi 5. Devam edelim. 5x eşittir. Tam çıkmadı mı ya? Bir yerde hata mı yaptık arkadaşlar? Bir daha bakalım bir şöyle. Eksi 1. Evet, hatamız yok. 40 eksi 5. 45 eksi 27. Tamam, doğru yapmışız. Devam edelim. Karşıya atalım arkadaşlar. 5'e attığımızda 22 olarak geldi. X eşittir 22 bölü 5 olarak geldi. Bazen hani böyle sonuçlar geliyor. Hocam yanlış yapıyor muyum falan demeyin. Sonuca bir gidelim. Sonuçtan sonra belki yanlış da yapabilir. Sonuçta insanlık hali. Bakalım nelerimiz var görelim. Neyi soruyor? Başlangıçtaki otobüste kaç yolcu vardı? Başlangıçta otobüste kaç yolcu vardı? Bir yerde hata yapmışız evet arkadaşlar. Çünkü başlangıçtaki yolcu sayımız bizim 8x kadardı. 8 ile biz 22 bölü 5'i yaparsak hata yaptık. Nerede hata yaptığımızda bir daha bir bakalım şöyle hızlıca. Kadınlar 3x, erkekler 5x olarak gelmiş oldu. Şurada baktığımız zaman bu otobüsten 5, 3 erkek yolcu inmemiş ki. 5 erkek yolcu inmiş. İşte hatayı bulduk. Bak gördünüz mü? Hatayı bulduk. Tabii ki hocam insanlık hali. Herkes hata yapabilir. İşte sizlerin önemli olan hatayı hızlıca tekrardan çözebilmeyi ele almamızdı. Bak hatayı burada bulmuştuk. Şimdi tekrardan burayı düzeltelim. Şurası 5 oldu arkadaşlar. 9, 5, 45. Buradan da 45 olarak geldi. Hemen düzeltelim şurayı. Buradan da 5x, 45'i karşıya attığımız zaman burası 40'a düştü. X eşittir 8 olarak geldi. Böylece hatamızı düzeltmiş olduk. O zaman arkadaşlar gene çıkmadı. Başlangıçta kaç yolcu istiyordu? Bir yerde gene hata yaptık biz. Bakın hata yapmak sizin insanlık halidir. Sakın ola ki hoca yanlış çözdü falan diye düşünmeyin. Hatamız her zaman olacaktır. Onu da söyleyelim. Şöyle bir daha bakalım. 45x eksi 45, 40x eksi 5. 45'e karşı attığımızda artı 45 diye geçti. 40, 5x, x eşittir 8 demektir. Aslında bir hatamız da yok. 8x başlangıçtaki sayıda 8 kere 8 64. Hocam cevapta 64 yok. Olabilir arkadaşlar. Bakarız gene. Hani bir dahaki şimdi biraz sonra ara vereceğiz. Arada bakarız tekrardan. Belki de sorunun soruluş şeklinde hata vardır. Bir kontrol edelim. Ondan sonra devam edeceğim. Yalnız bu soruda cevap 64 olarak geldi. Bu otobüste kaç yolcu vardı? 64 tane yolcumuz vardı. Tekrardan bu soruya döneriz. Eğer hatamız varsa nerede hata yaptığımızı da tekrardan bakarız arkadaşlar. Devam edelim mi? Evet.
Bakalım. Tel sorusu. Dün vermiştik böyle bir soruyu değil mi? Tel sorusu, böyle bir soruyu vermiştik. Neydi bu soru? Bakalım. Bir telin ucundan 1 bölü 5'i, diğer ucundan 1 bölü 6'sı. Ne demiştik arkadaşlar? Paydaların iki katı kadar x diyeceğiz. Paydaların iki katı kadar x diyeceğiz. O zaman 5 ile 6'yı birleştirdiğimde 30 yapıyor. O zaman ben tele 60x olarak söyleyeceğim. Normalde 5, 6, 30 yapıyor ama paydanın iki katı kadar. Sonra diyor ki bir ucundan 1 bölü 5'ini kes. Tamam. 60x'in 1 bölü 5'i 12x'e karşılık geldi. 12x'i buradan keseceğim demektir. Diğer tarafından 1 bölü 6'sını kes. Tamam. 60x'in 1 bölü 6'sı da 10x'e karşılık gelir. 10x'i de buradan keseceğim. Biz size ne demiştik? Kesilen parçanın yarısı kadar orta nokta kaymaz mı? Kesilen parçanın yarısı kadar orta nokta kayar. Peki bakalım o zaman. 12x buradan. O zaman 6x bu tarafa kayacak demektir. 10x buradan kesiyorsan 5x de tekrardan bu tarafa kayacak. Yani ben 6x bu tarafa kaydım. 5x bu tarafa kaydım. O zaman bizim kaymamız ne kadar oldu arkadaşlar? X kadar bir kaymamız oldu. X kadar bir kayma oldu. Ve bu x kayma 8 santime eşitmiş. Tekrardan söylüyorum. 1 bölü 5'ini kestim. 12x'ten 6x. 10x kestim 5x. O zaman 6x bu tarafa, 5x bu tarafa geliyorsa x kadar kaymadır. X de 8 geldi. Neyi soruyor? Telin başlangıçtaki boyunu soruyor. 60 çarpı 8'den 480 olarak gelmektedir. Şimdi bu sorudan sonra bir ara verelim. 10 dakika sonra tekrar bir arada gelelim ve sorularımıza devam edelim.